Sevgili öğrenciler, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü materyal sitesinde yer alan YKS kampı TYT kimya testlerini çözüyoruz. Bu videomuzda birinci testlerle sizlerle beraberim. Video başlamadan hemen önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Yukarıdaki periyodik sistemde verilen ok yönlerindeki özellikler hakkında aşağıdaki genellemelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada acemi kodlamasını kullanabiliriz. Hatırlamayan öğrenciler için bu kodlama çok iyi olacaktır arkadaşlar. Üst tarafı soldan sağa doğru, alt tarafa yukarıdan aşağı doğru olan özellikleri yazıyorduk. Soldan sağa doğru ametalik özellik artıyordu. Atom yarıçapı azalıyordu. Elektronegatiflik ve elektron ilgisi artıyordu. Metalik özellik azalıyordu. İyonlaşma enerjisi ise artıyordu arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru ise ametalik özellik azalıyordu. Atom yarıçapı artıyordu. Elektron ilgisi, elektronegatiflik azalıyordu. Metalik özellik artıyordu. İyonlaşma enerjisi ise azalıyordu arkadaşlar. Ametalik özellik bir yönde artar demiş. 1'e bakıyorum soldan sağa doğru. Ametalik özelliğimiz A harfi arkadaşlar. Soldan sağa doğru gerçekten de artıyor. Bu doğrudur. Isı ve elektrik iletkenliği iki yönde artar. Arkadaşlar ısı ve elektrik iletkenliği metallere özgü bir özelliktir. O halde metalik özellik iki yönde artar mı bakalım. İki yönü arkadaşlar sağdan sola doğru. Soldan sağa doğru metalik özelliğin azaldığını görüyorum. O halde sağdan sola doğru ise artacaktır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Atom yarıçapı 3 yönde artar. Arkadaşlar 3 yönüne bakıyorum yukarıdan aşağıya doğru. Atom yarıçapı yukarıdan aşağı doğru arttığını görüyorum. O halde bu da doğrudur. İyonlaşma enerjisi 4 yönünde artar. Aşağıdan yukarı doğru bakıyoruz arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağı doğru azaldığı için aşağıdan yukarı doğru da artacaktır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yörünge sayısı bir yönünde azalır. Arkadaşlar bir yönünde aynı periyotta gittiğimiz için aynı katmanda gidiyoruz. Yani yörünge sayısı sabittir arkadaşlar. Bir yönünde yörünge sayısı azalmaz arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı E şıkkı. Vakit kaybetmeden ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilen element sembolü element adı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kromun sembolü Cr doğrudur arkadaşlar. Manganın sembolü Mn doğrudur arkadaşlar. Bakırın sembolü Cu doğrudur. Kalayın sembolü Sn doğrudur arkadaşlar. Ancak potasyumun sembolü büyük K harfiydi. P ise fosforun sembolüydü arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi karşısına verilen etkileşim türünü içermez? Arkadaşlar burada atom numaraları da verilmiş. Hemen bunların Lewis yapılarını yazacak olursak A şıkkındaki hidrojen klorun Lewis yapısını yazıyoruz arkadaşlar. Hidrojenin katman elektron dağılımını yazarsanız etrafına bir nokta geleceğini görürsünüz. Klorun etrafına 7 nokta geleceğini görürsünüz arkadaşlar.
5, 6, 7. Buradaki tekli noktalar bağ yapacaktır. Arkadaşlar hidrojen ve klor ametal olduğu için bu aradaki bağ kovalent bağdır. Hem de polar kovalent bağdır. Ancak arkadaşlar hidrojen klorür simetrik değildir. Yani polar bir moleküldür. İki tane hidrojen klorür molekülü arasında arkadaşlar polar polar oldukları için dipol dipol etkileşim bulunur arkadaşlar. Burada hidrojen bağının bulunması için arkadaşlar fon elementlerinden birisi lazımdı. Burada flor, oksijen ya da azot elementlerinden herhangi birisi olmadığı için burada hidrojen bağı olmayacaktır. Hidrojen klor molekülleri arasında hidrojen bağı içermez arkadaşlar. B şıkkına bakıyorum. Argon soy gazını görüyoruz arkadaşlar. Soy gazlar bağ yapmayacağı için atomik halde bulunurlar ve aralarında zayıf etkileşimler bulunur. Tabii ki apolar oldukları için arkadaşlar London etkileşimi yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri bulunur. Bu doğrudur. Etil alkol molekülle su molekülleri görüyoruz arkadaşlar. İkisinde de fon var. İkisi de polar molekül. İkisi de arkadaşlar aralarında hidrojen bağı yapacaktır. Bu da doğrudur. Potasyum klorür arkadaşlar metal ametal iyonik bileşiği. O halde burada iyonlarını ayrışacaktır. Su ise polar bir molekül arkadaşlar. O halde iyon dipol etkileşimi olacaktır. Bu da doğrudur. İki tane arkadaşlar polar bir molekül görüyorum. Polar moleküller unutmayın arkadaşlar. Kodlayın kafanızda. Polar moleküller aralarında dipol etkileşimleri oluştururlar. İkisi de 5 harfli. Buradan kodlayabiliriz. Bunların ikisi de polar molekül olduğu için arkadaşlar dipol dipol etkileşimde bulunurlar. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki bilgi kutularına verilen ifadeler doğru ve yanlış olarak işaretlenmiştir. Buna göre kutulardan hangilerindeki ifadelerin işaretlenmesi doğru yapılmıştır? Düdüklü tencerede ısıtılan suyun yüzeyine etki eden basınç açık hava basıncından daha yüksek olduğu için kaynama sıcaklığı 120 santigrat derece civarındadır. Arkadaşlar açık hava basıncı bir atmosfer olduğu zaman su yaklaşık 100 santigrat derecede kaynıyor. Ancak biz düdüklü tencerede arkadaşlar yüksek basınç ortamı oluşturduğumuz için yemek arkadaşlar daha yüksek sıcakta kaynıyor. Böylece kuru fasulye gibi yemekleri daha kısa sürede pişirebiliyoruz. Bu doğrudur arkadaşlar. Bağıl nemin yüksek olduğu bir ortamda 35 santigrat derece olan gerçek sıcaklık 30 santigrat derece olarak hissedilebilir. Samsun gibi nemli bir yerde yaşıyorsanız o 35 santigrat derece olan sıcaklığın aslında 35'ten daha yüksek hissettirdiğini daha iyi anlarsınız. Nem yükseldikçe arkadaşlar hissedilen sıcaklık artacaktır. Yani gerçek sıcaklık 35 santigrat derece olursa hissedilen sıcaklık yaklaşık 38, 37, 42 neme göre değişecektir arkadaşlar. Yani bu yanlış olacaktır. Zaten yanlış olarak işaretlenmiş. O halde bu da doğrudur arkadaşlar. Özdeş kaplarda bulunan eşit hacimli saf sulardan biri Ankara'da, diğeri Antalya'da aynı sıcaklıkta eşit süre bekletilirse Antalya'daki suyun hacmindeki azalma daha fazla olur. Arkadaşlar Ankara burası olsun. Antalya'da burası olsun arkadaşlar.
Ankara Antalya'dan rakım olarak daha yüksek arkadaşlar. Bu yüzden Ankara'da arkadaşlar atmosfer basıncı daha düşük olacaktır ve Ankara'daki su atıyoruz 98 santigrat derece kaynarken Antalya'daki su 100 santigrat derece kaynayacaktır. Arkadaşlar Ankara'daki suyun kaynama noktası daha düşük olduğu için buradaki su aynı sürede daha fazla buharlaşacaktır. Yani burada örneğin saniyede 3 birim molekül su buharlaşırken Antalya'da 1 birim buharlaşacaktır arkadaşlar. O halde Ankara'daki kabın içerisinde arkadaşlar daha az su miktarı varken Antalya'da ise daha fazla su miktarı olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden Ankara'daki suyun hacmindeki azalma daha fazla olur arkadaşlar. Antalya'daki daha az olur. Yanlış olacaktır. Bu soruda doğru yapılmıştır arkadaşlar. O halde cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Kapalı bir kaptaki gazın basıncı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar sıcaklıkla gazlar genleşir. Kapalı bir kaptaki gazdan bahsediyorsak basıncı artıracaktır sıcaklığın artması. Gazın cinsi önemlidir arkadaşlar Avogadro yasasına göre. Çünkü Avogadro yasasına göre gazın cinsi ne olursa olsun aynı tanecik sayısına sahip gazlar eşit hacim kaplarlar arkadaşlar. Eşit hacim kapladıkları için de gaz basınçları aynı olacaktır. Gazın cinsi önemli değildir arkadaşlar. Mol sayısı tanecik sayısı olduğu için arkadaşlar gaz basıncı doğrudan etkileyecektir. Burada cevabımız 1 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilenlerin kütlelerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Azotun 14 olduğunu söylemiş arkadaşlar. Madem bir tane azot 14. Arkadaşlar bir tane N2 molekülü o zaman 28 AKB yapacaktır. 28 atomik kütle birimi. Hocam ben atomik kütle birimi ile gramı karşılaştırmada zorlanıyorum. O halde bunu grama çevirelim arkadaşlar. 28'i Avogadro sayısına bölerseniz gram olarak bulursunuz arkadaşlar. 10 üzeri 23 gram olacaktır. İkinci maddemize bakalım. 6,02 çarpı 10 üzeri 22 tane azot molekülü. Arkadaşlar 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane azot molekülü 28 gram ise 6,02 çarpı 10 üzeri 22 tane azot molekülü 2,8 gram yapacaktır arkadaşlar. Yani 10 üzeri 23 değil de 22 olduğu için ben de 28'i bir virgül küçülttüm arkadaşlar. Son olarak 1 mol azot atomunun 14 gram olduğunu zaten sorun parantez sonunda görüyoruz. O halde arkadaşlar bunları sıralayacak olursak en büyük değerimiz 14 gramla 3 numara olacaktır. Daha sonra arkadaşlar 2,8 gramla 2 numara olacaktır. En küçüğümüze 28'i 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölerek En küçük sayımız da 1 numara olacaktır. O halde cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacaktır. 7. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki karışımlardan hangisinin sınıflandırılması yanlıştır? Mazot, su birbirine çözünmeyen iki tane sıvıdır arkadaşlar. Sıvı sıvı heterojen karışımlara emülsiyon diyorduk. Çamaşır sodası suda çözünür arkadaşlar. Çözündüğü için çözelti olacaktır. Kan arkadaşlar katı sıvı heterojen karışımdır. Yani süspansiyondur, doğrudur. Sirke arkadaşlar suda çözünür. Zaten sirke diye satılan şey asetik asitle su karışımıdır arkadaşlar. Bu çözelti olacaktır. Süspansiyon olması için katı sıvı heterojen karışım olması lazım. Bu yanlıştır. Kolonya arkadaşlar alkol su homojen karışımdır. Homojen karışımların diğer adı çözeltidir. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 8. sorumuza bakalım. 30 santigratta 1 litre suda en çok 5 mol X çözünebildiğine göre yukarıda verilen çözeltilerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? 1 litre suda en fazla 5 mol X çözünebiliyormuş. O halde 1 litrede 5 mol çözünüyorsa 4 litrede arkadaşlar 4 katı çözünecektir maksimum. Buralara maksimum yani çözeltinin doyması için gereken mol miktarını hesaplayalım. 4 litrede arkadaşlar 20 mol X çözünebilir. 2 litrede arkadaşlar 10 mol X çözünebilir. 1 litrede ise en fazla 5 mol X çözünebilir arkadaşlar. Gördüğümüz üzere hiçbirinde doymuş miktar yok arkadaşlar. Doyacak kadar X çözülmemiş hiçbirinde. Her biri doymamış çözeltidir. O halde bunların derişimlerini hesaplayacak olursak. Derişimleri kıyaslamak için arkadaşlar şu yöntemi izleyebilirsiniz. Çözünen maddenin miktarı bölü çözeltinin hacmi şeklinde hesaplayabiliriz arkadaşlar. O halde birinci için 1 bölü 4, bu da 0,25 yapar arkadaşlar. İkinci için arkadaşlar 2 bölü 2'den 1 yapacaktır. Üçüncüsü için ise 3 bölü 1'den arkadaşlar 3 yapacaktır. Burada madde miktarının çözelti hacmine oranlanmasıyla bulduğumuz sayılardan büyük olanı daha derişik olduğunu, küçük olanı ise daha seyreltik olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çözeltilerden en seyreltik olanı 1'dir. Evet arkadaşlar doğrudur. Çözeltilerden en derişik olanı 3'tür. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çözeltilere eklenen maddelerin tamamı çözünür. Evet arkadaşlar burada 20 mole kadar çözünüyor zaten, 1 mol çözünür. Burada 10 mole kadar çözünmesi gerekiyor. 2 mol çözünür o zaman. Burada da 5 mole kadar maksimum çözünebilir. 3 mol çözünür arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. E şıkkı. 2019 yılında TYT sınavına çıkmış sorumuza bakıyoruz. Azot molekülleriyle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar azotun katman elektron dağılımını hemen yazacak olursak 2, 5 şeklinde gelecektir. O halde azotun Lewis yapısında arkadaşlar etrafına 5 nokta koyacağız. 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Hemen diğer azot atomunu da yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar burada tekli noktaları eşleştiriyorduk. Unutmuyoruz. Ortaklanmamış elektronları eşleştiriyorduk arkadaşlar. 1, 2, 3.
Demek ki arkadaşlar azot molekülünde azot atomları arasındaki kovalent bağ sayımız 3 tanedir. Arkadaşlar bu simetrik bir molekül olduğu için aynı zamanda apolar bir moleküldür. O halde iki tane azot molekülü arasında arkadaşlar, ikisi de madem apolar, bunların arasında arkadaşlar London etkileşimleri olur. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olur. O halde birinci maddemize bakalım. Azot atomları arasındaki etkileşim güçlü etkileşim olarak sınıflandırılır. Evet arkadaşlar, soy gaz atomları hariç bütün atomlar arasındaki etkileşimler güçlü etkileşimdi. Unutmuyoruz. Buradaki de kovalent bağdır. Azot atomları arasındaki etkileşim elektron alışveriş sonucu oluşmuştur. Hayır arkadaşlar, elektron alışveriş sonucu oluşsaydı burada artı ve eksi yüklerimizi görürdük, iyonlarımızı görürdük. Burada ikisi de ametal olduğu için elektronları ortaklaşa kullanmışlardır. Bu yanlış olacaktır. Azot molekülleri arasındaki etkileşim London kuvvetleri olarak bilinir. Bu doğrudur arkadaşlar. O halde hangileri doğrudur dersek 1 ve 3 cevabımız olacaktır. 2018 TYT sınavından çıkmış sorumuza bakıyoruz. Berilyum, karbon, flor elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar hemen hepsinin katman elektron dağılımını yazacak olursak 2, 2 şeklinde gelecektir. Karbona bakalım. 2, 4 şeklinde gelecektir. Flora bakacak olursak 2, 7 şeklinde gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hepsinin iki katmanı var. O halde hepsi ikinci periyot elementi. Bunları aynı periyotta olacak şekilde yan yana dizecek olursak ikinci periyot, burası 2A grubu olsun arkadaşlar. Burası 4A, burası da 7A grubu olsun. İkinci periyot 2A grubunda berilyum var. İkinci periyot 4A grubunda karbon var. İkinci periyot 7A grubunda ise flor var arkadaşlar. Karbon elementi metal olarak sınıflandırılır. Arkadaşlar daha önceki derslerimde verdiğim kodlamayı hatırlayacak olursak hoca sınıfı serbest bırakıp çıktı. Burada arkadaşlar karbonun bir ametal olduğunu görüyoruz. Çünkü bu ametallerin kodlamasıydı. O halde karbon metal değildir arkadaşlar. Zaten 4A grubundan hatırlarsınız. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan element flordur. Arkadaşlar hemen acemi yazacak olursak. Acemi. Burada soldan sağa doğru bakıyoruz. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Soldan sağa doğru arkadaşlar iyonlaşma enerjisi artıyor. O halde flor elementin iyonlaşma enerjisi en büyük olacaktır arkadaşlar. Berilyumunki en küçük olacaktır. O halde bu yanlıştır arkadaşlar. En küçük olan element berilyum olacaktır burada. Atom yarıçapı en büyük olan element berilyumdur. Arkadaşlar atom çapı soldan sağa doğru küçülüyor. O halde atom çapı en büyük olan berilyum olacaktır. Bu doğrudur. Berilyumun elektron alma eğilimi karbonunkinden daha fazladır. Arkadaşlar berilyum bir metaldir. Metallerin elektron verme eğilimi daha fazladır. Elektron alma eğilimi değil arkadaşlar. Bu yanlıştır.
Karbonun elektronegatifliği florun elektronegatifliğinden daha büyüktür. Hayır arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere elektronegatiflik soldan sağa doğru artıyorsa florun elektronegatifliği karbondan daha büyük olacaktır. Zaten periyodik tabloda en elektronegatif elementimiz de flordur arkadaşlar. Flordan kimse büyük olamaz. Bu da yanlış olacaktır. 2020 yılı TYT sınavına çıkmış sorumuza bakıyoruz. 1 mol sülfürik asit içeren sulu çözelti ile 2 mol potasyum hidroksit içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Bu tepkimeyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar hemen biz de tepkimemizi şuraya yazalım. H2SO4 sülfürik asit artı potasyum hidroksit arkadaşlar. Yani bir asit baz tepkimesi. Tepkimeye girecek arkadaşlar. Tuz ve su oluşacak. Arkadaşlar tuz ve suyu oluştururken şunu unutmuyoruz. Asitin anyonu ile bazın katyonu birleşerek tuz oluşturur. SO4 anyonlar tablosunu hatırlarsanız arkadaşlar -2 yüklü bir anyondur. Potasyum ise arkadaşlar katyonlar tablosunu hatırlarsanız artı yüklü bir katyondur. Ve ben sizlere iyonik bileşiklerin formüllerinin yazılmasını anlatırken çaprazlama yöntemini anlatmıştım arkadaşlar. Artı bir yükün burada 1 yazıyor. Artı bir yükün mutlak değeri sülfatın sağ alt köşesine, eksi 2 yükün mutlak değeri potasyumun sağ alt köşesine yazılacak. O halde potasyumun altına 2 gelecektir. Sülfatın altına ise 1 gelecektir ki 1'i yazmıyoruz arkadaşlar. O halde burada oluşan tuzumuzu bulduk arkadaşlar. Potasyum sülfat tuzumuz oluştu. Artı arkadaşlar geriye kalanlarla su oluşuyor. H2O oluşacaktır arkadaşlar. Güçlü bir asit olan sülfürik asit ile güçlü bir baz olan potasyum hidroksit tepkimeye girdiği zaman su oluşur arkadaşlar. Tepkimemizi denkleştirecek olursak 2 tane potasyum burada var. O halde bunun önüne 2 yazıyoruz arkadaşlar. Kükürt sayılarımız aynı. Hidrojen sayısına bakacak olursak burada 2 hidrojen, burada da 2 hidrojen, toplamda 4 hidrojen var. Buranın da 4 olması için önüne 2 yazdık arkadaşlar. Oksijen sayılarımız burada 4, burada 2, toplamda 6. Buraya bakıyorum 2 oksijen, 4 oksijen, 6. Bütün atomlarımız artık birbirine eşit arkadaşlar. Hemen buradan fazlalıkları silecek olursak. Evet arkadaşlar hemen başlangıç, değişim ve sonuç tepkimelerine bakacağız. Sonuç tepkimesinde başlangıç ve değişimi toplamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Buraları toplayacağız. Arkadaşlar başlangıçta 1 mol sülfürik asit varmış. O halde yazalım. 1 mol. 2 mol de potasyum hidroksit varmış arkadaşlar. Bunu da yazdık. 2 mol. Arkadaşlar tepkimenin başlangıç anı olduğu için ürünlerden daha oluşmamıştır. Değişim anı maddelerin kat sayılarıyla orantılı olarak olacaktır arkadaşlar. Buralarda bir sayıları var. O halde arkadaşlar sülfürik asitten 1 mol azalırsa Potasyum hidroksitten de 2 mol azalacaktır. Çünkü katsayısı 2 arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Azalanların önüne eksi yazdım arkadaşlar. Azaldıklarını belirtmek için oluşanların önüne de artı yazıyoruz. O halde 1 mol potasyum sülfat oluşacaktır. 2 mol de su oluşacaktır arkadaşlar. Sonuç olarak başlangıçta 1 mol sülfürik asit vardı. 1 mol tepkimeye girdi. Sonuçta hiç kalmaz arkadaşlar. 2 mol potasyum hidroksit vardı. 2 mol tamamen biterse tepkime bittiği zaman hiç kalmaz arkadaşlar. Tepkimenin sonunda 1 mol potasyum sülfat tuzunun oluştuğunu görürüz. 2 mol de su oluştuğunu görürüz arkadaşlar. O halde şıklarımıza bakalım. Nötralleşme tepkimesi olarak sınıflandırdık. Evet arkadaşlar, asit ve baz tepkimeye girdiği zaman su oluşuyorsa bu bir nötralleşme tepkimesidir. Doğrudur. Tepkime sonucu hidrojen gazı açığa çıkar. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz üzere hidrojen gazı açığa çıkmamış. Tepkime sonucunda 1 mol su oluşur. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz üzere 2 mol su oluşmuş. 1 mol potasyum hidroksit tepkimeye girmeden kalır. Hayır arkadaşlar, tamamı bitmiş. Yani tamamı tepkimeye girmiş. Tepkime sonucunda 2 mol potasyum sülfat tuzu oluşur. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz üzere 1 mol potasyum sülfat tuzu oluşmuştur. Burada cevabımız A şıkkı. TYT kampımızın ilk videosu bu şekildeydi. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.